Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim ki ünlüler takımı gümbür gümbür geliyor. Yarınki bölümde çok pis şeyler olacak. Ünlüler takımı bir sıyırtacak var ya. Onu söyleyeyim, gönüller takımı da bir tane oyun cizi yapacak onlardan. Onlar da böyle karşılıksız kalmayacak. Arkadaşlar bu önümüzde var. Yarınki bölüm için konuşmuyorum. Önümüzdeki bölümlerde Meryem böyle çok tempolu koştuğu için ufacık bir sakatlık geçirecek. Öykü de biraz böyle nasıl söylesem yükselişe geçecek ve rakipleri bayağı zorlayacak. Acun'un beğenisini toplayacak ama ufak da böyle bir bulanıma girecek. Ağlayacak falan. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.